Arkadaşlar bugün Pet Simulator oynayacağız. Ya tabii ben gelişim bayağı bir de yani e, yeni başlayanlara bana isminizi verirseniz sizi eklerim, size güzel petler veririm. Arkadaşlar şu anda ben buradayım aslında. Bu Fantastic World'dayım. Ama şu anda bir burada duracağım. Azıcık şöyle bir en son ışınlanalım bakalım. Buranın en son nereydi ya? Okey olması lazım. Aynen. Işınlan kanka. Kanka ışınlansana, ne oluyor? Ha, para. Dur lan oğlum, benim iki milyonum var. Neden almadın kanka sen onu? Benim iki milyonum var. Okey lan kanka ya, iki yüz değil. Okey. yirmi bin. Kanka al. Mor ha, diamond. Kanka para sandım ya. Okey, hemen gidelim şuraya. İsminizi söyleyin. Size ekleyeyim kanka, size vereyim. Yani e, pet vereyim. Şuradan hemen ilk şunu iki dakikada indirin. Güzel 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 para veriyor. Ha kanka şu an ne kadar verdi? Oo güzel. Kanka bayağı bir verdi ya. Of üf üf. Buradan da bayağı para verdi. Birazdan yumurta alacağım arkadaşlar. Ben size hediye etmek için yumurta alacağım. Yoksa burada ben niye Fantastic World'a gidelim arkadaşlar. Burada uğraşmam. Bayağı bir topladık herhalde. Yeter ya bayağı bir. Aynen. Kanka direkt shop shop shop. Kanka. En güzel kaç lira? Oğlum en güzeli. Aa dur, alamıyorum en güzelini ka. Ha, en güzelini alamıyorsam ben de e, bu ne? Kanka hangisi daha iyi bunlardan ya? Bu daha iyi gibi. Ben şundan bir tane alayım. La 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 la. Bu o ya basit. Kanka bundaki oran ne? Kanka bunda sıfır on yedi. Burada sıfır kırk üç olan şey kanka. Orada da sıfır kırk üç ama bu ne? Burada sıfır. Kanka ben bundan alayım.
Ne? Fire Dog. Sıra sıra şöyle bir açalım. Kanka sen iyi gibisin bak. Güzel bir şey var bana. Güzel bir şey var. Kanka basit istemiyorum ya. Basit istemiyorum. Aç. Kanka açamıyorum. Oha, otuz dört şeyim kalmış. Bunu aç o zaman. Ha, otuz beş egg aç diye görev varmış ya. Yapayım mı ara? Bunu alayım. Kanka panter ne ya? Panter ne ya? Laliko. Yumurta canavarı diye bir tane şey yaptığım için levelik oldu. Tamam. Tamam şimdi bunlar ne kadar bakalım. Nerede lan bunlar? Kanka göremiyorum. Ha bak şunlar. Ben boşuna açmışım abi ya. Ben direkt fantastiğe ışınlanıyorum. Kanka ışınlan. Samuraya ışınlanalım be. Samuraya da kasalım azıcık. Ortadaki sandığı ben alayım. Genellikle ortalarda buralarda aynen sandık var. Sen buna git. Sen buna git. Sen şuna git. Sen de şuna git. Tamamdır. Dur sen gel. Sen gel. Kanka ya. En iyi sen nerede benim üç milyonluk? üç milyonluk kankam nerede benim? Kanka aynen sen üç milyonluk kankam sen. Siz ilk bir şunu patlatın. Hepiniz. Hepiniz burası da. Aynen aynen, hadi hadi hızlı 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 hızlı. Aferin. Sen buraya git kanka. Sen buraya git. Sen şuraya git. Sen de buraya git. Winston. Oh oh mis mis. Kanka bu fantastide para kasmak çok zor ya. Ben burada yumurta almadan önce e, şeye gitmem lazım, öbür dünyaya. Fantastiden şu anda Samuray'da öbürkü dünya kaç para acaba? Bir bakalım hemen. Kaç parasın kanka? Gözükmüyor mu burada? Evet.
Şunu patlattıktan sonra buradan daha iyi ya da şu buradan daha iyi bir yere gideceğim ya. Kanka burası bundan daha iyi ya. Samuray'dan daha iyi şu üstteki şey. Burada vallahi bir milyon geliyor. Açın uzun sürse de. Yok git. Kanka sen de. Kanka sen de. Kanka sen de. Hepiniz buradasınız değil mi? Ya çok da uzun sürmüyormuş ya. Ben de şuradan ne yapayım? Ee, şunların seviyesini arttırabiliyor mu ya? Arkadaşlar bunların seviyesini nasıl arttırıyorduk? Ben unuttum. Kanka seviye arttır yok mu ya? Ben şimdi... Kanka gel sen ya. Gel sen ne yapıyorsun sen? Geç şuraya ya. Seviyesini nasıl arttıracağız? Bu değil. Ha, buradan arttırıyorduk herhalde. Ne kanka ben isim koymak istemiyorum ya. Üf, koyayım bari. Köpek göz. Tepe göz değil, köpek göz. Diyelim. Ben elmas istemiyorum ama. Elmaslar da ben aldım da bu elmaslar nereye gitti acaba? Şunları da alayım şuradan. Şu poşetleri alayım. Lan gelmeyin oğlum. Gelmeyin lan. Sizi hep beraber alacağım. Combo yapacağım.
Enes.
Hı.
O nasıl bakış lan gerizekalı?